Sedef hastalığı ve egzama sıkıntısı için önerebileceğimiz doğal tarifler var mıdır?
Sedef, egzama bu kişilere baktığımız zaman bunlar genelde çok böyle hassas yapılı, ince düşünceli, fazla evhamlı insanlar olduğu görülür. Sedef hastalığı özellikle sinirsel kökenli bir rahatsızlıktır. O yüzden sadece haricen yapılan uygulamalar tam olarak yeterli olmayabilir. Fakat sedefle egzamalı kişilerin öncelikle ciltlerini nem tutmaları gerekir. Yani cilt kuruluğuyla başlar, daha sonra pullanmalarla devam eder ve bir bakmışsınız ki sedef hastası olmuşsunuz, egzama hastası olmuşsunuz. Dolayısıyla ilk kural önce cildi nemli tutmaktır. Bunun için bazı bitkisel yağlar var. Bunları günlük bakım şeklinde tüm vücuda da uygulanabilir, sedefli bölgelere de uygulanabilir. Mesela banyodan çıkınca tüm vücut susam yağıyla nemlendirilebilir. Genelde zeytinyağı derler ama aslında zeytinyağı nemlendirici değildir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Cilt kuruluğu varsa zeytinyağını tercih etmeyelim. Sızma zeytinyağı tamam çok faydalı birçok şeye ama cilt kuruluğunda sedefte, egzamada zeytinyağını kullanmıyoruz. Bunun yerine susam yağını tercih edebiliriz, badem yağını tercih edebiliriz, Hindistan cevizi yağı ve kakao yağını tercih edebiliriz. Bunlar çok daha uzun süre nem tutar. Mesela bunu söylediğim zaman bazılarına tuhaf gelebiliyor. Ama vazelinden de faydalanmak gerekiyor. Vazelin normalde doğal bir madde değildir. Vazelin petrolden yapılan bir maddedir. Aslında bebe yağları da öyle. Likit parafin de petrolden yapılan bir maddedir. Ama ciltle hava arasında bir bariyer oluşturur. Yani dış etkenlerden vücudumuzu korur. Vücut tarafından emilmez vazelin. Üstte bir katman halinde durur. Biraz yağlı bir his verir. Fakat özellikle bu benim bahsettiğim susam yağı, Hindistan cevizi yağı, kakao yağını vazelinle karıştırıp sürersek etkisi uzun sürer.
Emilim veriyor.
Dolayısıyla yani çok yoğun bir kuruluk varsa, pullanma ve artık sedef hastalığı başlamışsa bahsettiğim yağları vazelinle karıştırıp sürmek daha faydalı olur. Tamamen sedef yaralarının, egzamanın olduğu yaralı bölgelerinde, mesela eklem yerlerinde çok görülür. Dizde, dirsekte, işte eklem yerlerinde özellikle bu bölgelere sürdüğümüz karışımın içerisinde biraz da ardıç katranı eklersek çok daha etkili hale geldiğini görürüz. Piyasadaki ardıç katranı diye satılan şeylerin çoğu aslında çam katranı. Yani alırken biraz dikkat etmek gerekir, iyi araştırmak gerekir. Çam katranının bir faydası yoktur. Ardıç katranı kullanmak gerekir. Ardıç ağacı özellikle Mesela Toros bölgesinde, Toroslarda rakım 1000'in üzerine çıktığı zaman o bölgelerde yetişen şifa özelliği çok yüksek olan bir ağaçtır. O ağacın gövdesinden elde edilen katrandır.